Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda İlkan Vakti filminin yöneticisi benim, o yöneticisi benim. Serhat'ta da duyuru yapacağız arkadaşlar. Filmimiz yayınlanacak, haberiniz olsun. Serhat, gelebilir misin? Gelebilir misin?
Ada bizim mama kusudu.
Arkadaşlar, ben size olayı anlatıyorum. Belki bana hak verirsiniz. Arkadaşlar, hani Serhat gün eski evindeki programı çektik. Sonra kuzenim telefon almıştı. Benim de telefonumun kamerası kötüydü. Dedik onun telefonundan çekelim. Sonra kuzenimin telefonu, ay pardon, kuzenimin telefonu bozuldu. Yeni eve taşındık. Benimki de bozulmuştu zaten. Sonra annemin telefonu da kırıldı. Annemin ilk telefon aldılar, biz de çekmeye başladık. Arkadaşlar, filmimiz en az 20 dakikadan oluşacak. Filmimize Serhat salak salak davranma. Arkadaşlar, galiba Serhat oynamayacak hani söylüyor. Ama filmimiz en az 5 kişiden olacak.
Sen anlamıyor. Düşmüş.
Olacak arkadaşlar, en az videomuz 20 dakika. Yani arkadaşlar, hem ocağın sonunda kendime telefon da alacağım. Belki o zaman filmi çekebiliriz. Ocağın son gününde. İşte arkadaşlar, hayırlısı olsun. Ne diyelim. Arkadaşlar bakın. Bu da Maviş, bu da filmimiz oynayacak. Benim de kuşum filmde oynayacak. Bakın arkadaşlar.
Çok heyecanlı.
Zalim nasıl geldi? <laughs> Nasıl değil?
Arkadaşlar, şimdi onu sevmeye göstereceğim. Oyunlarını ne kapanlar?
Bak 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 bak. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar, görüşürüz.
Bye bye.
Dur, içeride bir pozlama çekeyim.
Böyle.
İçeride pozlama çekeceğim. Çık. Ver bana.
Çıkarıp poz çekeceğim.
Dur. Bakın arkadaşlar, gördünüz. Beyza bırak. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi görüşürüz ve Bye bye.
bye bye.